Şimdi uzak masaüstü bağlantısı ile ilgili ayarları buradan gerçekleştireceğiz. Remote Desktop Connection kısa yoluna geliyoruz. Çift tıkladığımız zaman bize bağlanacağımız bilgisayarın adı veya I P numarasını buradan girebiliyoruz. Options kısmında bağlanacağımız bilgisayar için kullanacağımız kullanıcı ismini, şifresini, varsa domain ismini buradan yazıyoruz. Eğer kullanılabilir bir e, şif domainimiz varsa onu buraya kaydediyoruz. I P adresimizi girelim. Bağlanacağımız makinenin I P adresini yazıyoruz. Sonra kullanıcı ismini, şifresini verdik. Şifremizi de buraya yazıyoruz. Burada Local Resource kısmı disk driver'lara, printer'lara, serial portlara ve smart card şeklinde bunlar işaret olacak. Eğer başlangıca bir program koymak istiyorsak onu buraya yazıyoruz. Şu an için böyle bir şey söz konusu değil. Genel kısmına geldiğimiz zaman Save my, my password diyor. Yani kullanıcı adıyla beraber şifremizi de kaydetsin istiyoruz. Save as deyip direkt bir isim elde etme şansına sahibiz. OK diyorum. Artık masa diye bir uzak masaüstü bağlantımız var. Bunu çift tıkladığımız zaman eğer bu ağ bağlantısında varsa ekranda görebiliyoruz. Kontrolümüzü yapalım diğer taraftan. Diğer taraftan bağlantımızı kontrol ettik. Tekrar deniyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi uzak masaüstü bağlantısı karşımıza geldi. Uzak masaüstüne ilk kez bağlandığı için şu anda kendi setup'ını gerçekleştiriyor. Evet. Şu anda uzak masaüstü olarak bağlantımızı kurduk. Şimdi bunu